I know it might not be what you want. It might be too hard for you to keep fighting. So if you want to go, I want you to know it's okay.
I was all alone on my own, it's okay though. Do you really love me? Do you really trust me? I was down bad, feeling sad, feeling sorry. Now you really gone and I can't get you to call me. Wanna run away, fuck this love and fuck this place. If you was a ghost, I would kiss you anyway. I can't feel my lungs, feeling like I'm out of space. You're the one I love, but you're the one I hate. I can't really see you with anyone else. All these fucking perkies not good for my health. Wanna end it all, I can't do this again. Tell her that I love her, she do it for him. I can't really see you with anyone else. All these fucking perkies not good for my health. Wanna end it all, I can't do this again. Tell her that I love her, she do it for him. I was all alone on my own, it's okay though. Do you really love me? Do you really trust me? I was down bad, feeling
Merhaba Emin Otomotiv'in değerli, kıymetli takipçileri. Bugün yine sizinle çok özel, çok güzel bir araç paylaşacağız. Aracımız Mersedes CLS 350 CDI motor 4matik sport paket. Aracımızın biraz özelliklerinden bahsedelim. Aracımız 4matik, 2013 model, 2-3 parçasında sadece lokal boyası var. 220.000 kilometrede. Aracın biraz iç özellik, dış tasarımından biraz bahsedelim. Çok sportif bir dış tasarımı var. <clears throat> Gündüz led farları, ondan sonra dönen AFL farlar, katlanır aynalar, 3 sunroof'u. Böyle aracın içine, kozmetiğine biraz geçelim. Evet, aracımız sport paket olduğu için sağ sol elektrikli hafızalı koltuk var. Bunlar <clears throat> 3 bölgeden de ayarlanabilir. Deri ısıtmalı koltuğumuz mevcuttur. Ondan sonra büyük ekranımız var araçta. Evet, aracımızın tabi birçok özelliği var. Bu aracın arkası 2 kişilik, CLS'ler böyle. Daha az kişi <laughs> kullanabiliyor bu aracı. Yani bu tabii kimileri bunu tercih ediyor, kimileri bunu tercih etmiyor ama bu aracın özelliği bu. Arkası da oldukça konforlu. Şöyle gösterelim. <clears throat> Aracımızın burada güzel bir saklama alanı var. Burada yine küllük alanı, bardaklık alanı. Böyle burada bir prizi var. <clears throat> Aynı şekilde Buradan istediğiniz şekilde uzun yollarda kol desteğiniz mevcut. Burada da tekrardan bardaklıkları var. Bunları buradan açabiliyorsunuz. Bunu da uzun yolda içeceklerinizi rahat içebilirsiniz dökmeden. Evet, aracımız birçok özelliği mevcut. Özellikle iç kozmetiği olarak aracımızda herhangi bir deformesi yok. Koltuk ısıtması var. Ondan sonra direksiyon elektrikli ayarlanabilir direksiyon. Başka şurada özel ceviz kaplamalı sağlam kapı panzutlarımız var. Elektrikli bağcımız var. Başka ne anlatabiliriz? Yani bu aracın özelliği sayın seyirciler, yani anlatmakla bitmez. Onu özellikle belirteyim. Aracımızın dış görüntüsü de oldukça şık bir tasarıma sahip. Bu aracın piyasa değeri 1 milyon 500 lira. Emin Otomotiv ayrıcalığıyla bu araca 1 milyon 450 liraya sahip olabilirsiniz. Tabii fiyat konusunda da biz müşterilerimize vade seçenekleri sunarak onların araç almada kolaylık sağlıyoruz. Bu konuda da bizi takip etmelerini istiyoruz. Yani paranız yok diye üzülmeyin. Biz size bu konuda yardımcı olacağız. Her türlü ödeme seçenekleriyle siz değerli müşterilerimize, siz değerli takipçilerimize yardımcı olacağız. 2013 model Mersedes CLS350 4matik aracımız.
Sad, feeling sorry. Now you really gone and I can't get you to call me. Wanna run away, fuck this love and fuck this place. If you was a ghost, I would kiss you anyway. I can't feel my lungs, feeling like I'm out of space.